Evet abi, nasıl keyifler, moraller, hayat nasıl gidiyor? İyi mi? Nasılsın dediğinde bazen böyle insan kötü oluyor. Şimdi iyiyim dese yalan değil mi? Ne diyorsun? Elhamdülillah diyorsun. Yani berbat bir hayatın da olabilir. Elhamdülillah iyi bir hayatın da olabilir ama şükrediyorsun. Şimdi dua ediyoruz, yalvarıyoruz, yakarıyoruz Allah'a. Bazen kabul oluyor, bazen olmuyor. Hiç düşündünüz mü bak, günde belki 5 kere, belki 10 kere, belki 20 kere dua ediyorsunuz. Ya dua etmeyi bilmiyorsan ve bu yüzden kabul olmuyorsa, değil mi? Her şeyin bir şekli var yani. Allah'a ibadet edeceğinde namaz kılıyorsun, bu işin bir şekli var. Dua ettiğinde de acaba sadece ellerini açmak değil de yapman gereken başka şeyler var da sen onları yapmadığın için mi Allah dualarına icabet etmiyor? Öncelikle ayetle sabit. Her duaya cevap var. Bak, her duayı aynen kabul ederim ne istiyorsanız demiyor Allah. Mesela sen hasta oldun, gribal enfeksiyon var. Geliyorsun doktora, buyur ne istiyorsun? Ben şu ilacı istiyorum diyorsun. Ama o şeker hastası ilacı. Şimdi doktor sana verse mi iyi istediğin ilacı, vermese mi iyi? Vermemesi lazım değil mi? Doktor eğer istediği ilaç doğru ilaçsa veriyor. İstediği ilaç doğru değilse vermiyor. Veya daha güzel başka bir ilaç veriyor ona. İşte Cenab-ı Hakk'ın da dualarımıza icabet etmesi, dualarımızı kabul etme olayı böyle. Cevap veriyor. Mesela burada bir örnek veriyor. Birisi kendine bir erkek evlat ister. Değil mi? Genelde böyle çocuğu olsun isteyen babalar hep böyle erkek ister değil mi? Cenab-ı Hak erkek vermiyor. Hazreti Meryem gibi bir kız evladı veriyor. Duası kabul olunmadı denilmez. Doğru mu abi? İstiyorsun erkek evladı, Hazreti Meryem gibi kız geliyor. Erkek gelse belki serkeş olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Ya biz neyiz biliyor musun? Labirentin içinde labirentin sonunu göremeyen insanlarız. İlerliyoruz böyle. Nereye döneceğiz? Sağa dön, sola dön, sağa dön, sola dön. Tabiri caizse labirenti tepeden gören bir Allah var. Her şeyi biliyor. Bizim nerede olduğumuzu, nasıl çıkacağımızı biliyor. O yüzden senin Allah bazen dualarını kabul etmemesi lazım kardeşim. Hani bir söz var ya, gün gelir bakarsın ki kabul olmamış duaların için Allah'a şükredersin. İşte ahirette bakacağız kardeşim. Kabul olmamış dualarımıza bakacağız. Enteresan bir sahne değil mi? Kafayı yediğin, kafanı duvara vurduğun, ah ulan dediğin şeyleri göreceksin ve kabul olmamış duaların için secde-i şükrana kapılacaksın. Ama bu dünyada bunu anlamayacaksın. Ne diyor ayette Rabbimiz Ahmet? Diyor ki sizin diyor hayır bildiğiniz şeyler var ya, onlarda şer var. Şer bildiğiniz şeylerde hayır vardır. Siz bilemezsiniz. Ne zaman anlıyorsun biliyor musun? Olay bitip geçince arkana bakıp diyorsun ki harbiden ya biz şer zannediyorduk ama ne büyük hayırlar varmış diyorsun değil mi kardeşim? Bak şimdi duası kabul olunmadı denilmez. Daha evla, daha güzel bir surette kabul edildi denilir. Hem bazen kendi dünyasının saadeti için dua ediyor insan. Duası kabul olmuyor dünya için, ahiret için kabul olunuyor. Ettin olmadı ya, ahirette alacaksın. Duası reddedildi denilmez. Belki daha enfa, daha faydalı bir surette kabul edildi denilir. Madem Cenab-ı Hak hakimdir. Bu konuda müttefik miyiz? Hakim ne demek? Faydaları gözeterek hareket eden. Yani Allah abes iş, boş iş yapmaz. Yaptığı her işte bir hikmet, bir fayda, bir mantık mutlaka vardır. Doğru mu? O zaman Cenab-ı Hak hakimdir. Biz ondan isteriz. O da bize cevap verir. Fakat hikmetine göre bizimle muamele eder. Daha sonra o doktor örneğini veriyor Bediüzzaman Hazretleri. Duanın en güzel tarafı, en latif tarafı, en lezzetli meyvesini söylüyor burada duanın. Dua eden adam, bak ellerini açıyorsun. Hatırlayın böyle en kuvvetli duanızı, en samimi duanızı hatırlayın. Hani böyle gözlerinden damlalar süzülmüştü de saklamaya çalışmıştı. Ellerini açıyorsun, yanıyorsun, yakılıyorsun. Ellerini açtıktan sonra Allah'a yalvarırken şöyle bir mana çıkıyor kardeşim. Dua eden adam bilir ki birisi var. Dua eden adam Allah'ın varlığını dem ve damarlarına kadar hissediyor. Hele bu adam samimane dua ediyorsa, yalvarıyorsa, yakarıyorsa, böyle yüreği yanıyorsa, bu adam Allah'ın varlığını çok net bir şekilde dem ve damarlarında hissediyor kardeşim. Dua eden adam bilir ki birisi var. Onun sesini dinler. Ya düşünsene, Allah kainatı yaratmış ve ucu bitmek bilmeyen bir evrenin içinde biz denizin kumsalları içinde bir kum tanesi kadar olan dünyanın içinde bir kum tanesi kadarız. Düşün, evren bu kadar büyük ve sen karınca gibi bir şeysin ama ellerini açtığında, yalvardığında, yakardığında Allah'ın senin sesini duyduğunu biliyorsun. Bilmiyorum öyle dua ettiniz mi? Musibet anında insan güzel dua eder, samimi dua eder. Ben böyle hayatımda onu birkaç kere yakaladım. Allah affetsin. Çok nadir. Sanki böyle yani evet Allah her zaman bizi duyuyor, bunu biliyoruz da ama o aradaki perdeyi böyle yokmuş gibi anlatabildim mi? Allah beni duyuyor musun kardeşim? İşte Allah'ın beni böyle duyduğunu biliyorum ama hissetmek farklı bir şey. Yandığında, kavrulduğunda Rabbim ne olur yardım et dediğinde Allah sesini duyuyor. Bu ne kadar güzel bir şey ya. Ya bak düşün, gittik Yavuz Sultan Selim dönemine, tamam mı? Sarıkları, cübbeleri giydik. Geziyoruz çarşının içinde. Dedin ki ya bir Yavuz Selim'i bir görelim, ziyaret edelim. Kolay mı kardeş? Zor. Adamın bir sürü işi gücü var. Çok uğraşman lazım. Yüksek makamdaki bir insanla görüşmek için. <laughs> Ama Allah'la görüşmek için ne gerekiyor? Şu mu? Hayır. Şu. Şu aklından geçeni duyuyor. Rabbim bana merhamet et diyorsun. Ya bu ne kadar harikulade bir şey ya. Normalde benim gibi bir adamın, senin gibi bir adamın Allah'la görüşmesi, yani bizim küçüklüğümüze ve kusurlarımıza ve hatalarımıza baktığımız zaman ebediyen olmaması lazım. Ama Allah tenezzül ediyor kardeşim. Ama sen tenezzül etmiyorsan, alnını secdeye koymuyorsan bunun hesabı biter mi ya? Allah seni çağırıyor beş vakit namaza gel diyor, huzuru davet ediyor lan. Ya şu dünyada bak çok yüksek makamda birisi seni davet etse, senin de sevdiğin, hayran olduğun birisi.
Gitmesen çok garip bir dünya olmaz mı? Allah davet ediyor seni ya, huzuruna kabul ediyor ya. Senin gibi bir adamı kabul ediyor. İstiyor Allah, huzuruna çıkmanı istiyor. Sen diyorsun ben gitmeyeceğim. Ya böyle bir nankörlük olamaz. Böyle bir nankörlük olamaz. Evet, dua eden adam bilir ki birisi var, onun sesini dinler, derdine derman yetiştirir, ona merhamet eder. Bazen birine söylemiyorsun, olay öyle çözülüyor. Farkında mısın? Hiç beklemediğin bir surette ya sen nereden, bir dakika nasıl oluyor bu filan diyorsun ya. İşte bu hadisenin gerçekleşmesi için bütün kainatın çarklarını tabiri caizse elinde tutan, sonsuz güç sahibi, bütün sebepleri sana yönlendirebilen bir Allah lazım. Anlatabiliyor muyum? Ve bu Allah'ın sana teveccüh etmesi ne kadar büyük bir erdem ya. Allah'ım ya, benim gibi bir acizin, benim gibi kusurlu, benim gibi hatalı birisinin kale alıyorsun tabiri caizse. E sen kardeşim almıyorsan sıkıntı büyük. Ona merhamet eder. Onun kudret eli her şeye yetişir. Bu büyük dünya hanında yalnız değil, bir kerim zat var, ona bakar, ünsiyet verir. Evet beyler, dua olayı böyle işte. Peki abi ya yanlış dua ediyorsak? Nasıl dua edeceğiz? Otomatiğe bağlıyoruz ya böyle. Estağfurullah, estağfurullah, ya Rabbi şunu, hep aynı dua. Nerede samimiyet? Ne lan bu, resmiyet mi? Form mu dolduruyorsun? Evrak mı dolduruyorsun? Biraz samimi ol ya. İstiyorsan Allah'la konuşur gibi samimane dua et. Rabbim sıkıntıdayım, dertteyim, ne oldu, ne bitti anlamıyorum. Beni sahili selamete çıkart Allah'ım. Böyle biraz samimiyet ya, değil mi? Ama Emir'den yardım istediğinde ne yapıyorsun? Ben konuya nasıl gireyim, nasıl anlatayım? Şöyle mi yapıyorsun? Emir ya sıkıntılar var. Emir kardeşim bir derdim var, bir sıkıntım var. Bunu seni çok böyle ikna etmeye çalışıyorsun ya. İşini çözebilecek emir değil lan. Allah istemedikçe emir değil. 7.7 milyar insan sana yardım edemez. O zaman ellerimizi açtığımız zaman ne yapacağız? Ezbere dua değil. Tabi arada olur ama şöyle samimane yapılan bir duanın tesiri çok fazla. Mesela biz ne yapıyoruz? Dua ediyoruz. Bir şeyler istiyoruz. Acaba doğru bir sıralama, doğru bir usul, arada yapılması gereken dualar var mı diye insanın aklına geliyor. Bediüzzaman Hazretleri de 23. mektupta diyor ki müminin mümine en iyi duası nasıl olmalıdır diyor. Bir kardeşine dua edeceksin. Var mı sıkıntısı olan arkadaşlarınız? Vardır değil mi? Nasıl dua edeceğiz? Ya bunun bir formülü var ve hadis-i şeriflerde anlatılmış ve biz bilmiyoruz. Abi dur bak formülünü söylüyoruz. Esbabı kabul dairesinde olmalı. Çünkü bazı şerait dahilinde dua makbul olur. Yani bazı şartları yerine getirdiğin zaman duan makbul oluyor. Peki o şartlar nelerdir? 1. Dua edileceği vakit istiğfar ile manevi temizlenmeli. Elini açtığında Yusuf ilk yapacağın şey neymiş? İstiğfar, yani tövbe ediyoruz. Estağfurullah diyoruz. Ne için? Bir temizlenelim de dua edelim diye. Anlatabildim mi? Birinci olay bu. İstiğfar. Tamam abi, formülü aldık mı? Bak birazdan soracağım. Sonra makbul bir dua olan salavat-ı şerifeyi şefaatçi gibi zikretmeli. Hemen istiğfardan sonra bir salavat geliyor araya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getiriyoruz. İşte sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhisselatü vesselam. Tamam.
Makbul dua. En sonda, duanın en sonunda tekrar bir salavat getiriyorsun. Neden? Çünkü kaidemiz şu. İki makbul duanın ortasında yapılan dua makbuldür. Salavat da çok makbul bir dua olduğu için ikisinin arasını sıkıştırıyorsun. Hatta abi ben çok daha kuvvetlisini yapmak istiyorum diyorsan Delail-i Nur diye bir dua var. Delail-i Nur, salavatlar var böyle baştan sona gelmiş geçmiş en faziletli salavatlar var orada. Ben mesela bazen öyle yapıyorum. Yarısını okuyorum, isteyeceğimi istiyorum. Sonra kalan salavatlara devam ediyorum. 10 numara 5 yıldız oluyor. Tavsiye ederim yani. Ahirde sonda yine salavat getirmeli. Çünkü iki makbul duanın ortasında bir dua makbul olur. Hem bizahril gayb, yani gıyaben ona dua etmek. Yani yüzüne karşı dua etmek de güzeldir ama gıyaben dua etmek daha samimidir değil mi? Hem hadiste, Kur'an'da gelen mesur dualarla dua etmek. Ayette geçen bazı dualar var. Mesela Fatiha suresi aynı zamanda nedir? Bir duadır. Bunun gibi Kur'an'da geçen dualar, hadiste geçen duaları kullanırsan duan çok daha makbul oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Mesela Allahümme inni es'elukel affe afiyete li ve lehu fid dini ve dünya vel ahire. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve qina azaben nar gibi cami dualarla dua etmek. Şimdi dikkat edin. Hulus ve huşu ve huzuru kalple dua etmek. Demek ki böyle ezbere dua değil de huşu ile, huzur ile. Ya şunu unutmayın bak, sen şöyle zannediyor olabilirsin. Dua benim Allah'tan isteyeceklerimi söylediğim zamandır zannediyorsun. Ama bak dua ne biliyor musun? İbadet. Namaz kılıyorsun ya, bazı şekiller var ya, eğiliyorsun, kalkıyorsun, rükû, şu bu filan. Onun gibi bu da bir ibadet. Nasıl namazını böyle zırt diye kılmıyorsan dua vaktinde de dur lan bir namaz kılar gibi şöyle bir ellerini aç. Allah dua etmeni istiyor. Evet, başka huzuru kalple dua edeceğiz. Hem namazın sonunda yapılan duaların ayrı bir makbuliyeti var. Bilhassa hangi namaz? Sabah namazından sonra. Yani uykunun en tatlı olduğu zaman değil mi? Yani ikindiden sonra dua edersin, öğleden sonra, ama sabah namazından sonra selam verdiğinde ne diyor şeytan? Hadi diyor yatağı diyor soğutma diyor. <laughs> Gir bir an önce diyorsun. 2 saat onu ısıtmakla mı? Hem yatakta da tesbihat yaparsın filan böyle değil mi? Şeyler var, türevleri var. Night Online, LoL gibi oyunlar oynayan arkadaşlar var mı? O tarz oyunlar. Ha, orada böyle nasıl böyle çark kasarken itemler var, alıyorsun. O daha güçlü oldun. Bir tane daha item geliyor. Oo tamam. İşte ulan bunu kim bırakmış yerde, tak onu alıyorsun. Güçleniyorsun. Karakterin geliyor işte 80. levele kral oluyorsun ya. O anda vurduğunu indiriyorsun. İşte bunda da kardeşim ne yapıyorsun? Tak bir tane aldın. Nedir o? Namazdan sonra dua. Tamam. Ekle abi, itemlere ekle. Çek bir tane daha, ne var? Sabah namazı. Oo alayım abi, eyvallah. Tamam, devam ediyoruz. Mevaki mübarekede, mübarek mevkilerde al kardeşim koy cebine. Neresidir orası?
Kabe, Medine-i Münevvere, camiler, mescitler, böyle medreseler. Özellikle yerin de çok büyük bir önemi var. Başka? Hususan mescitlerde ve cumada, hususan saat-i icabede, o cuma günü var ya, saat-i icabe, şuhur-u selase, 3 aylar dua daha makbul oluyor. Özellikle leyali-i meşhurede, yani Berat Kandili gibi, Kadir Gecesi gibi gecelerde, özellikle Ramazan'da dua etmek, kabule karin olması rahmet-i ilahiyeden kaviyen me'muldür. Aldık mı beyler formülü? İşte bak bu mektubat kitabında 23. mektupta yazıyor. Burayı açın, bir formülize edin. İstediğin şeyi çok istediğini biliyorum kardeşim. İşte bu sebepler tahtında yaparsan ya duan aynen kabul oluyor ya da hakkında hayırlısı değilse Allah onun daha evla, daha güzel bir surette kabul ediyor. Bir tane arkadaşın hikayesi var, bilenler vardır mutlaka. Çok böyle bizim Rıdvan diye bir arkadaşımız panik yapıyor, biraz gülelim. Bir panik yapıyor. Ben şimdi ona söylemiştim, tamam mı? Rıdvan bak, ilk yapılan dua çok makbul, ilk yapılan dua çok makbul, ilk yapılan dua çok. Herkes bunu söylüyor. Bu adam da günahlarının affolmasını istiyor. Sıkıntılar var geçmiş hayatta. Kafile halinde gidiyoruz. Ben daha önce gittiğim için onun kadar heyecanlı değilim. Giriyoruz. Gözler kapalı böyle Kabe'yi bir anda görmek istiyor. Gözlerini kapatmış. Yaklaştık kafile halinde. İşte gözlerinizi açın falan. Kabe'yi bir görüyor. Kabe çok haşmetli bir şey. Öyle televizyonda falan gördüğünüz öyle bir şey değil. Çok haşmetli bir şey. Anlatamam sana. Ve Kabe'yi görünce bir panikliyor böyle. Yürek yerinden çıkıyor. Yapılan ilk dua çok makbul. Ne yapacağım, ne diyeceğim, ne diyecektim ben? Ve ağzından şöyle bir cümle çıkıyor. Allah'ım, bak ilk dua çok makbul. Diyor ki Allah'ım bütün günahlarımı kabul et. Kardeşim ilk dua ve Kabe ya. O gün bugündür çocuk meyhanede içiyor kardeşim. Tabii meyhane kısmı doğru değil de dua kısmı doğru. Sonra böyle panikliyor. Şöyle bir şeyler söylüyor başı. Allah'ım öyle demek istemedim, sen biliyorsun Allah falan. Bana sordu orada, tamam mı? Abi dedi böyle bir şey oldu dedi. Ne yapayım dedi. Oğlum dedim. Yani teselli bekliyor bende. Dedim herhalde ilk duanın kabul olmasının sebebi bu herhalde dedim. Yani insanlar dua edemiyor. Panikten edemiyor. Belki de dua etmeyi bilmediğin için bunca yıldır istediğin şey olmadı. Değil mi? Hadi bakalım.
Evet sevgili kardeşim, az önceki izlediğim videoda çok güzel hakikatlerden bahsettik. Bu hakikat ilaçlarının başkalarına ulaşmasını istiyorsan, bu sevaplara ben de ortak olmak istiyorum diyorsan, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutma. Allah'a emanet ol.